Merhabalar dostlar, ben Türk Avcı Hamza Yüksel KOÇERDİN. Bu videoda sizlere bahsetmek istediğim şey silah sahibi olmakla erkek olmak arasındaki ilişki ve aynı zamanda farklar. Bakınız, özellikle büyütülme süreci içerisinde pek çoğumuz hep aynı şeyi söylerler. Benim aslan oğlum, benim kaplan oğlum, benim aslan oğlum, benim kaplan oğlum. Şimdi e haliyle bizler böyle aslan oğlum diye diye büyütülürüz ve pek çoğumuz gerçekten kendini aslan kaplan canavar sanır. Ama aslında erkek adam nasıl olur? Bakınız, annelerinizin bu anlamdaki sözleri esasında size cesaret vermek, cesur gençler olmanızı sağlamak. Tamam, hani budur ama sorumluluk sahibi olmak diye bir şey vardır. Bir erkeği erkek yapan esas şey sorumluluk sahibi olmak ve sorumluluklarının hepsini üstlenmektir. Sorumluluklarının gereğini yapmaktır. Mesela eskiden askerlik yapmamış gence kız vermezlerdi. Bu olay sadece e, askerde erkek beklemesin diye değil, aynı zamanda he, hayatın zorluklarına alışsın, direnmeyi ve dayanmayı öğrensin ve aynı zamanda disiplin kazansın ve sorumluluk denen şeyi öğrensin. İşte bu yüzdendi. Yani bu sadece savaşmayı öğrenmek değildi. Eskiden askerlik yapan kişiler bu yüzden erkek olurdu. Burada özellikle sorumluluk duygusu çok önemliydi. Çünkü o kızın sorumluluğunu üstlenecek. Onunla beraber büyüttüğü çocukların sorumluluğunu üstlenecek. İşte askerlik yapmanın kazandırdığı şey aynı zamanda bunlardı ve disiplindi. Günümüzde artık gençler askerlikten çok soğudu ve bu gibi şeylerin de ne yazık ki farkında değiller. Ve kızlar da gene aynı şekilde ee, bu tip sorumlulukları aynı zamanda üstlenemeyen erkeklerin çok peşinden koşuyorlar. Özellikle artık günümüz kızlarında erkek askerlik yapmak zorunda değil. Oysa ki gerçekten askerlik bir erkeğin hayatının en önemli aşamalarından birisiydi.
Şimdi bakın dostlar, silah sahibi olmak ve erkek olmak dedik. Erkek hayatının her aşamasındaki bütün sorumlulukları üstlenebilen kişi demektir. Ve erkeklerin sorumlulukları bu anlamda kadınların sorumluluklarından daha fazladır. Hatta çok daha fazladır. Haliyle e, bir şey yapıyorsanız ve bir şeyin sahibiyseniz, aileniz, çocuklarınız, eviniz, arabanız ve silahınız, gereken her tür sorumluluğu üstlenebilmeli ve aynı zamanda kendinizi geliştirebilmelisiniz. Bir silah sahibi olduğunuz zaman ilk öğrenmeniz gereken şey ateş etmek değil, güvenli silah temizleyebilmektir. Pek çoğunuz farkında bile değilsiniz ama o kadar çok silah kazası gerçekleşiyor ki ülkemizde ve özellikle pek çok kişi eşini veya çocuğunu vuruyor. Eşinin veya çocuğunun ölümüne neden olan babalar var. Haliyle önce güvenli silah temizleme metodunu öğrenmeniz lazım ki veri tabanlarımızda bunlar da oynatma listelerini takip ederseniz rahatlıkla görebileceğiniz şeyler. Önce bunu öğrenmek zorundasınız. Ondan sonra güvenli silah kullanımı, yerin doğru tespiti, arkası kum tepesi olan bir yerde ateş etmek. Arkasını göremediğiniz bir yere kesinlikle ateş etmemek. Çalılık alanda atış yapmamak ve ateş etmeyeceksek kesinlikle tetiğe dokunmayız. Parmağımızı hep ileri uzatır, tetikten uzak tutarız. Bakın böyle bir şey var, buna da alışın. Kurma kolunu çekin, şuraya boş bir fişek kovanını dik koyup mekanizmayı ileriye sürün. Orada boş bir fişek kovanı dursun devamlı. Ki çevrenizde de bu anlamda belli bir aydınlanma yaratın. Bu da aynı zamanda bir sorumluluktur. Bakın dikkat etmeniz gereken pek çok şey var. Ve bir de erkek olmak. Şimdi özellikle bir şey görüyoruz. Ee, bu silah sahipleri taktik maktik falan bir şeyler oluyorlar. Ardından devamlı olarak böyle karşıya böyle ellerinde efendim tüfeklerle pozlar veriyorlar. Ben adamı vururum lan der gibi falan böyle garip garip pozlar veriyorlar. Emin olun o şekilde erkek olunmuyor. Ve kötü adamlar öyle bir erkek profili gördüğünde de korkmuyor. Çünkü diyor ki bu adam ezik.
Bu yüzden böyle şeyler de yapmayın. Karşıya da silah doğrultmayın. Anlıyor musunuz? Şimdi bakın, alfa erkek dediğimiz bir erkek vardır. Alfa bir erkeğin en nitelikli halidir. Ve bir erkek hem sorumluluklarını üstlenir hem bu gibi durumlarda tufaya gelmez. Bir erkek hata yapmaz ve kendini geliştirir. İşte alfa erkek öyle birisidir. Vurdu mu adamı deviren adam değildir. Krav Maga'yla, efendim e, taktikalci olmakla, şarjörlü av tüfeği kullanmakla, kickboksa gitmekle falan her neyse. Veya bak e, vücut geliştirme yapıp efendim her tarafını böyle kas yığınına çevirip kendini pitbull'a çevirmekle erkek olunmaz. Beta bir erkeğin en vasıfsız halidir. Niteliksiz erkektir. Niteliksiz erkeklere yani betalara e, dövüşmeyi öğretirsin, silah kullanmayı öğretirsin. Her neyse bu sefer insanlara zarar verebilen erkek müsveddelerine dönüşürler. Ondan sonra da gamalarla omegalara dönüşürler. Ve bazıları der ki e, bu korkak tiplere sen silah kullanmayı öğrendin veya boksör oldun veya Krav Magen oldun, artık sen erkeksin deyiverir. Veya böyleleri erkek pozları atmaya başlar. Arkadaşlar böyle erkekleri bilin, onlar alfa değildir. Onlar betadır. Yani erkeğin en vasıfsız halidir. Ha, e, sporu spor olarak yapan kimseler kesinlikle konumuzun dışında. Onları seviyoruz, onlara değer veriyoruz. Ama insan dövmeyi öğrenmek için dövüş sanatı öğrenen insanlar dendiği andan itibaren işte onlara da beta diyoruz, gamma diyoruz, omega diyoruz. Yani erkeğin en vasıfsız hali. Çok rica edeceğim, dövüş sporunu spor olarak yapın. Adam dövmeyi öğrenmek için değil. Bunu ezikler yapar. Ezikler betadır ve betalar erkeğin en vasıfsız halidir. Şunu sakın unutmayın. Bakın, ee, bir betanın dövüşmeyi öğrenip veya silah kullanmayı öğrenip efendim adam dövmeyi veya adam vurmayı öğrenmek suretiyle alfaya çıkması neredeyse mümkün değildir. Alfa bir erkek olabilmeniz için babanızın gerçekten alfa bir erkek olması lazımdır. Annenizin de haliyle feminen bir kadın, yani gerçek bir kadın olması lazımdır. Zaten anneniz feminen değil maskülen, yani erkekleşmiş bir kadınsa bilin babanız da betadır.
Ve o babanın elinden alfa bir erkek olarak yetişemezsiniz. Bu anlamda da böyle veri tabanlarını özellikle takip edin. Çünkü sizin pek çoğunuz aslında alfa olamayacaksınız. Pek çoğunuz gama ya da omega'dan daha ileri gidemeyeceksiniz ki gamalarla omegalar bakın insanlara zarar verebilen, aynı zamanda suç işleyebilen, kadına şiddete meyilli tiplerdir. Alfa bir erkeğin evinde kadına şiddet olmaz. Anlıyor musunuz? Bir erkeğin evinde kadına şiddet varsa bilin o adam betadır, beta. Kavga dövüş edebiliyorsa veya silah kullanabiliyorsa o zaman o adam e, beta'nın gama ya da omega'ya e, dönüşmüş şeklidir. Yani bunların bazıları topluma karşı şiddet eğilimi içerisindedir. Bazıları kadına şiddet eğilimi içerisindedir. Her iki grupta kadına şiddet uygulayabilmekle beraber bazıları topluma karşı daha fazla şiddet duygusu beslerken bazıları kadınlara karşı daha fazla şiddet duygusu besler. Ve etrafınızdaki erkekler de buna da dikkat edin. Böyle şeyler bir erkeğin aslında erkek olmayı başaramadığını, alfalaşamadığını, beta'da kaldığını, en fazla beta'dan beta'nın bakın tehlikeye ve suça meyilli hali olan gama'ya ya da omega'ya dönüştüğünü gösterir. Bakın bu gibi şeylere de çok dikkat edin. Çünkü alfa erkekler ve feminen kızlar, yani gerçek kızlar yetiştirebilmeniz için alfa olmak zorundasınız. Hayatınıza aldığınız kadına dikkat edin. Feminen değil maskülense, yani erkekleşmiş bir kadınsa. Arkadaşlar, o kadını hayatınıza aldınız mı? Bilin siz betasınız, alfa değilsiniz. Zaten bir alfa erkeğin evine erkekleşmiş bir kadın yakışmaz. Alfa bir erkeğin hayatına yakışan kadın, kadın yumuşaklığına, kadın sıcaklığına, kadın şefkatine, kadın anlayışına sahip kadındır. Bir erkek olabilmek için bunu bilmelisiniz. O sıcaklığı, o yumuşaklığı, o anlayışı, o sadakati kaybetmemiş bir kadın bulmak zorundasınız. Aksi takdirde siz de gene alfa erkekler, feminen kızlar yetiştiremeyeceksiniz. Hem erkek olmayı başaramayacaksınız, hem de erkek olmuş çocuklar büyütemeyeceksiniz. Bu anlamda böyle şeylerin hepsini öğrenin ama özellikle sorumluluk duygusu denen şey. Sorumluluklarınızı öğrenin ve onları yerine getirebilmek için üzerinize düşen her görevi de yerine getirin ve bütün sorumluluklarınızı üstlenin.
Evinize, işinize ve ailenize, topluma, arkadaşlara, akrabalara, herkese karşı eğer ki bir sorumluluğunuz varsa muhakkak üstleneceksiniz, üzerinizden atmayacaksınız. Erkeği erkek yapan en temel hususlardan birisi sorumluluk duygusudur. Bunu unutmayın. Evet dostlar, bu da böyle bir video. Yüksek müsaadenizle bu videoyu da burada bitiriyorum. Her zaman dediğim gibi hepinize kazasız belasız günler diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.